Kıvamı oldukça yumuşak, lezzetli, tuzlu bir pankek tarifim var. Peynirli pankek. Gerekli olan malzemeler karşınızda olup açıklamalar kısmında her aşaması detaylı biçimde yazmaktadır. Süt ve yumurtayı bir kap içerisinde çırpıyoruz. Maydanoz ve peyniri, tuzu, unu ve hamur kabartma tozunu ekleyip karıştırıyoruz. Harcımız bu. Yağladığımız tava içerisinde harcımızdan kaşık yardımıyla alıp önlü arkalı güzelce kızartıyoruz. Zaten üst kısmı göz göz olup kabarınca çevirmeniz gerektiğini anlayacaksınız. Harcımız bitene kadar tüm pankeklere aynı işlemi uyguluyoruz. Ancak tekrar harçtan koyunca tavayı tekrar yağlamanız gerektiğini lütfen unutmayınız. Pişen pankekleri servis tabağı içine alıyoruz. Güzel güzel afiyetle tüketiyoruz. Evinizin küçük üyeleri tarafından da lezzetle yenileceğini unutmayın. Çünkü yumuşacık kıvamı ve elde tutması oldukça kolay olduğu için bu lezzete hayır diyemeyeceklerdir.